Kimsiniz ya?
Başkanım hoş geldiniz.
Muhtarım merhaba. Merhabalar. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Teyzem nasılsın?
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Dayı nasılsın?
Sağ olun.
Sağ olasın.
Sen nasılsın?
Çok şükür, bugünümüze şükürler.
İki yıl oldu tam.
Tam iki oldu.
12 yıl. Hep o karların içindeydik, arabaların içindeydik. 3 gün arabada kaldık kızım gibi. 3 gün yurtta kaldık. Ondan sonra oğlan burada çalışıyor, aldı buraya getir. Az kaldı onun çocukları altında kalar. Eşyalar kaldı ama çocuklarım sağ ya.
Ben de 20, 21 gün Maraş'taydım.
Evet.
Evet, Maraş.
O gün sabahleyin işte sabah 4'te oldu.
İşin rast gelsin.
Evet, evet.
İstanbul'daydım bugün.
Evet.
Öğlenleyin 12 uçağına bindim. Öğlen 1.30'dan itibaren Maraş'taydım.
Barıştı.
Maraş'ta 21 gün kaldım. Dediğin gibi bir arabanın içerisinde 15 gün kaldım. Şimdi siz direkt orada canlı yaşadınız. Ben de birkaç saat geç yaşadım.
Tabii. Tabii, tabii.
Yani orada ben insanların çaresizliğini, insanların bir şey yapamaması haline çok gördüm. Yani bir evde hiç yüzüne bakmadığımız keski dediğimiz,
Aynen.
Evet, evet.
canavar dediğimiz aleti bulamadık.
Evet, evet, evet.
Yani demiri, betonun arasında sıkışıp kalan demiri
Gösteriyor.
Evet, evet.
kesmek için o canavar dediğimiz o keskiyi bulamadık yani.
Aynen. Evet.
Evet.
Bulamadık yani. Çünkü o dükkanların üzerine de göçmüş.
Aynen, aynen.
Dükkanlardan da bulamadık yani.
Ya bir sene büyük çocuklar ya. Bir de açlar çocuklar, yani bizim değil komşuların çocukları aç. O anda gece yarısı yanımızda böyle cenazeleri çıkardılar, içinde insan şey olamıyor.
Kaybettiklerimizin hepsini Allah mekanı cennet olsun.
Amin.
Amin.
Birkaç aileyi daha ziyaret edeceğiz.
Merhaba.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok memnunum.
Çok
Çok sağ olun.
Vallahi çok memnunum.
teşekkür ederim.
Yani ne
Acımızı bölüştüğünüz için çok
Evet, sağ
demek?
teşekkür ederim.
olun.
İnşallah böyle bir acı daha
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
yaşatmaz diyorum.
Rabbimden gelen canımız kurban yine de.
Tekrar tekrar kaybettiğiniz yakınlarınıza, sevdiklerinize, eşinize, dostunuza Allah'tan rahmet diliyorum.
Rabbimden gel. Amin, amin. Çocuklarımıza bir şey olmadan da.
Meyrem Hanım bizim müdüremiz. Telefonunu var mı sizde bilmiyorum.
Bilmiyorum ki var mı?
Bir numaranı versen,
Hayır, yok ben
en ufak bir sorunumuz olduğunda bir nasıl muhtara ulaşıyorsanız, muhtara da ulaşsanız Meyrem Hanım'a ulaşır,
Evet.
Teşekkür ederim.
bana da ulaşır.
Teşekkür ederim.
Meyrem Hanım'a da her zaman ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Gerekli elimizden ne geliyorsa bir gelecek gidecek olur.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Geldik hepiniz de yardım ettiniz.
Ne demek?
Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık, işiniz rast gelsin.
Sizler de sağ olun.
Görürüz inşallah.
Ben hiç uşağı unutmayacağım. Muhtarımız olsun, azalarımız olsun, siz olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Ben nereye, hangi kapıya gittiysem yardımcı oldular.
Bu elimizden ne geliyorsa
Teşekkür ederim.
Sağ ol Allah.
yapmaya çalışırız.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Her zaman yaptığınızda,
Aynı şekilde sağ olun.
Sağ ol.
ettiğinizde.
Ne demek?
Yine bir ihtiyacımız olursa siz, başka kim var?
Ne demek?
Kim var burada?
Ne demek?
Başka kimse yok.
Her zaman arayabilirsin.
<laughs> Tabii tabii.
Her zaman arayabilirsin.
Ayşe Başkanım da var.
Teşekkür ederim.
Bak orada bizim hem meclis üyem hem
Teşekkür ederim.
Evet, söylesene.
de bütün bu tip Vatandaşlarımızın sorunlarını çözmekte. Ayşe Hanım'ın da numarasını yazın oraya.
Geldiniz başkanım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Unutmamamız gereken ama hatırlanması da zor olan bir gündeyiz. Allah hiç kimseye böyle bir acı bir daha yaşatmasın.
Amin. Cümlemize inşallah.
Ben de o tarihte Maraş'taydım. Yani 21 gün orada kalan, 15 gün arabada yaşayan bir insan olarak da
Evet.
bir binanın içerisinde olmayan ama binanın içerisindeki olanlar kadar o acıyı ve de o hatta onlardan daha fazla her şeyi gören birisi olarak da kesinlikle yaşadıklarınızı anlıyorum. Çünkü milletvekiliydim o tarihte.
Evet.
Ondan dolayı görevliydim. Allah bir daha kimseye böyle bir şeyler yaşatmasın.
Amin başkanım. İnsan olarak tabii ki herkes biliyoruz yani içinde olsa dışarıda olsa biz çok şükür Türk milletiyiz.
Evet.
Vicdanımız, merhametimiz var. Biz insanımıza sahip çıkan insanlar ama dediğin gibi bazı her şeye ulaşamıyorsun aynı anda. Yine de Allah devletimize varlık vermesin. Çok sizlerin sayesinde, eşin, dostun, yetkili ablalarımız sayesinde çok şükür atlatacağız yani, atlatıyoruz da.
Az kaldı artık tabii, bitirme için uğraşılıyor.
He. He, çok şükür.
Yani her şey yapılmaya çalışılıyor ama işte bir tek yapamadığımız, getiremediğimiz ev dam yapılır, dükkan geri gelir vesaire ama kaybettiğimiz sevdiklerimiz, evlatlarımız, annelerimiz, babalarımız, kardeşlerimiz, yakınlarımız, vatandaşlarımızı geri getirmenin imkanı yok.
Evet, tabii ki.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler deyiz. Hoş geldiniz. Çok onur olduk.
Hoş bulduk.
Annemlerin evindesiniz.
Ben de annenizi babanızı ziyarete geldim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Elazığ'da mısınız?
Evet, Elazığ'dayım ben de. Depremden sonra biz de buraya geldik.
Çok güzel. Peki ne yapıyoruz? Ne işle meşgulüz? Çalışıyor muyuz?
Ne işle meşgulüz? Evet, ben sosyal hizmetler mezunuyum.
Aha.
Şu anda MNG Kargo'da çalışıyorum. 6. senem. Daha önce Malatya'da çalışıyordum. Depremden dolayı biz Elazığ'a taşınınca buraya nakil gelmek durumunda kaldım. Biz de orada annemler gibi biz de burada bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Elbette, elbette.
Hayat gailesi devam ediyor. Şu an burada çalışıyorum. Yönetici olarak çalışmaktayım. İdare etmeye çalışıyoruz. Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Hala zor bir süreç. Siz de biliyorsunuz. Çok annemlerin yanında olduğunuz için teşekkür ederim ayrıca size.
Tabii ki. Ne demek, ne demek.
Desteklerinizi her zaman duyuyorum. Onur oluyorum. Çok mutluyum sizlerle tanıştığım için de.
Ben de çok memnun oldum. İşinde de başarılar diliyorum.
Evet.
Bütün ailenize selam ve saygılar.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum. Hoşça kalın.
Anneniz babanız bize emanet, rahat olun.
Çok teşekkür ediyorum. Zaten asla aklımızda değil. Siz orada var olduğunuz sürece hiçbir kuşkum yok.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Hiç bu kadar rahat olmamıştım. Hiç kimse tarafından ziyaret edilmedik. Sorulmadık, ne yaptık, ne yedik, neredeyiz, nasılsınız? Hiç ilgilenilmedi. Ama tam ki Özkan Başkanımız gelene kadar bizlerden haberdar oldunuz.
Tabii bugün hepimiz görevdeyiz.
Görüntülü kızım arayacaklar.
6 Şubat sebebiyle ikinci yıl dönemindeyiz.
Evet.
Uşak'taki yaşayan Malatyalı depremzede ailelerimizi ziyaret ediyoruz. Biraz önce aradığımda ilk ailedeydik, şimdi ikinci ailedeyiz. Aile de seni çok seviyorlar. Buradan bir merhaba demek istiyor.
Annem bak kimle görüşeceksin şimdi.
Tabii.
Hatta Elazığ'dan bak seni telefonla bir karşı karşıya getirdim kızı şimdi.
Aha, merhaba.
Merhabalar Veli Bey, nasılsınız?
Ne güzel şey. Teknoloji.
İyiyim, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz.
Çok memnun oldum. Geçmiş olsun tekrar. Biz de Doğanşehir'deyiz. Bak burada İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız var. İzmir Belediye Başkanlarımız var. Özkan Yalım bir Malatyalı depremzede aileyi ziyaret ediyor. Onun da size selamlar var başkanım.
Anneleri burada yani
Anneleri.
Biz de Elazığ'dayız. Malatya için yaptıklarınızı yakinen takip ediyoruz.
görmek istediğini yapmış olduk.
Merhabalar Veli Bey. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, sağ ol.
Hadi bakalım.
Sen nasılsın, iyi misin? Geçmiş olsun tekrar.
Hadi sağ ol, görüşürüz.
Çok şükür. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz de Doğanşehir'deyiz.
Sağ olun. Sağ olun. Özkan Bey de başkanımız da bizim yanımızda. Bizleri ziyaret etti.
Sağ olsun, sağ olsun.
Onurlandırdı, şereflendirdi.
Sağ ol.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun. Selamlar, saygılar.
Sağ olun. Bizler de çok teşekkür ettik.
Özkan Başkanım selamlar.
Hemşerim nasılsın? İyi misin? Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Allah bir daha göstermesin başkanım.
Acıydı. Allah kimseye göstermesin yani o kadar oldukça çok zor bir süreçten geçtik.
Çok zor hocam.
Zor bir durumdu. Tekrar bütün elbette ki kaybettiğimiz evdi, damdı yerine geliyor ama sevdiklerimiz hiçbir zaman yerine gelmeyecek. İşte onların acısı.
Mal iyi kötü yerine gelir başkanım.
Elbette.
Can kaybı bak 6 saat içinde enkazın altında kaldı, bak kendine gelemiyor.
Evet.
Yaraları iyi oldu mu kendine gelemiyor.
Evet.
Ha. Şimdi diyorlar ki biz aniden yetiştik. Biz bizzat onun içinden 3 gün birer battaniye verdi. Battaniyeyi buzun üstüne serdik. Bir çadır aldım, zoraki aldım yani. Bu hasta, bu hasta. Battaniye altımıza serdik. 3 kişiye, 4 kişiye 3 battaniye verdiler. Çadırın içinde altımız buz.
Karda yağıyor üstümüze.
Sonra Elazığ şeyi gelmeseydi valisi, inan ki biz orada ölüyorduk.
Şey yapalım.
Ne zahmet
Ne demek?
Evet, ne zahmet ettiniz başkanım, gelmeniz yeterli.
Buyurun şöyle. Ne demek lütfen. Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hadi çok sağ olun.